Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte M S I'nin Tomahawk Max WiFi anakartını inceliyoruz. B sekiz yüz elli Yonga setinin en büyük avantajı arkadaşlar hem işlemciyi hem RAM'i hız aşırtma yapabilmeniz. RAM'de hız aşırtma dediğimiz şey aslında hazır yüksek frekansları açmak ama anakart ne kadar ileri seviye ise, ne kadar kaliteli ise RAM stabilitesi de o kadar artıyor. Yüksek frekansları RAM'de açamadığınız zaman RAM'e verdiğiniz ekstra paranın karşılığını çok da alamamış oluyorsunuz. Keza işlemci. İşlemciden alacağınız ekstra yüz megahertz ya da iki yüz megahertz çok fazla gibi gözükmeyebilir. Doğru. dört beş gigahertzlik frekanslar göz önüne alındığı zaman o yüz megahertz çok bir şey değiştirmiyor diye düşünüyoruz ama oyunlarda özellikle işlemci darboğazı olan yerlerde, işlemcinin daha da fazla çalışması gereken yerde bir yüz megahertz ekstradan beş on F P S bile getirebiliyor. Nadir yerde oluyor ama getirdiği yerler var. Tabii ki oyundan oyuna kalite ve performans çok değişiyor. Fakat bunun ötesinde gerçekten mesela daha basit bir anakart yerine B sekiz yüz elli Yongalı bir anakart almanın temel sebebi P C I Express beş S S D'leri takabilmek arkadaşlar. Bu incelediğimiz anakartın da şurada gördüğünüz soğutma blokları M iki yuvalarının üzerinde güzel bir soğutma sağlıyor. Bu anakart soğutma blokları gerçek hayatta bir işe yarıyor mu? Sadece süs mü? Anakartı daha pahalı hale getiriyor mu diye tabii ki merak ediyorsunuz ama en son yaptığımız S S D incelemelerinde Samsung'un dokuz bin yüz Pro modelinde heatsink'i olan ve olmayan modelin sıcaklığı arasında ciddi şekilde fark gördük ve anakartın soğutma bloğunun altına koyduğumuz S S D'lerde ciddi şekilde sıcaklıkların düştüğünü ve performansın uzun süre stabil kaldığını yine gözlemledik. Özetle anakartlardaki M iki yuvalarının yeni nesil ve yüksek hızları desteklemesi kadar bu yuvaların üzerinde bir soğutma olması da soğutmasız S S D alıp daha ucuza tasarruf ettiğimizde bir yerden diğer tarafa bize ekstra bir kazanç sağlamış oluyor. Anakartın üzerindeki şu tuşa bastığınız zaman ekran kartının kenarındaki P C I Express yuvasını açma tuşuna erişmenize gerek kalmıyor. Burada yine güzel bir anakart olan ama bu özellikten yoksun olan Pro B sekiz yüz elli P WiFi anakartı görüyorsunuz. Normal ekran kartı açma anahtarı bu şekilde oluyor. Anakart elinizdeyken teoride çok güzel açılan bu şey, üzerinde devasa bir ekran kartı varken ki biliyorsunuz ekran kartları iki üç slot ile kocaman oldu. Basması biraz zorlaşıyor. Tornavida ile ya da kalemle basarken de anakarta saplama ihtimali oluyor. Ne kadar başına geldi derseniz pek gelmedi. Sadece birkaç defa başıma gelmiştir. Ama olsun, bu düğme ile basma gibi özellikler güzel arkadaşlar. Sistem toplarken içiniz rahat ediyor. Yine şunu söylemeliyim, bu anakartlardaki kalite çıtasını M S I gerçekten çok yukarıya taşıdı. altı katmanlı kaliteli bir P C B'nin yanı sıra eskiden sadece en üst düzey anakartlarda gördüğümüz şu arka braketin sabit olması gibi güzellikler de var.
Brakette kastım şuradaki bilgisayarın kasanın arkasına gelen portların çevresindeki metal. Normalde eskiden bu kutudan çıkardı. Arka tarafa elimizi bastırarak kilitlerdik ve parmağımızı keserdik. Üst seviye anakartlarda bu özellik geldiği zaman çok sevinmiştim. Vidalı sabit bir arka kısım. Diyeceksiniz bu kadar basit şeyler özellik mi? Anakart piyasası söz konusu olunca arkadaşlar bir iki doların beş doların pazarlığı edilen çok yüksek adetlerde büyük paraların el değiştirdiği bir piyasa. Bu anakartı beş dolar ya da on dolar pahalı yapmak ya da ucuz yapmak gerçekten üreticiler, satıcılar ve alıcılar için pek çok şeyi değiştiriyor. E bu yüzden arkaya konan metalden tutun şuradaki düğmeye ya da ekstra bir P C I Express beş S S D desteğine kadar Yonga'nın daha pahalı olması anakartın fiyatını ve seviyesini çok etkiliyor. Neyse ki Tomahawk serisinde M S I gerçekten oyuncular için güzel özellikleri sunarken fiyat olarak da gerçekten iyi anakartlar sunuyor. M A T X olan kesili olanlar tabii ki daha hesaplı oluyor ama bu anakartın üzerindeki M iki yuva sayısını gördüğünüzde farka değeceğini düşünebilirsiniz. Şimdi üzerindeki soket A M D A M beş, Yonga seti A M D B sekiz yüz elli ve yeni dokuz bin serisi işlemciler için tasarlanmış bir anakart. Yani son derece güncel. Ve A M D'nin A M dörtte yaptıklarından biliyoruz ki B sekiz yüz elli Yonga'sı ilerleyen dönemde pek çok işlemciyi de destekleyecek. Yani BIOS güncellemesi önemli. Peki BIOS güncellemesi ne durumda derseniz M S I'nin en son Click BIOS güncellemelerinde grafik arayüzün güzelleştiğini, BIOS yongasının hafızasının artırıldığını görebiliriz. Bundan birkaç nesil önce BIOS güncellemelerinde BIOS hafızasındaki alan kısıtlılığı sebebiyle M S I'nin anakart BIOS'larındaki grafikleri çok hafifletmeleri gerekmişti ki güncelleme dosyalarına yer açılsın. Bu beklenmedik dosya şişmesi karşısında M S I'da yeni modellerinde BIOS belleklerini arttırdı ve artık yeni nesilde hem güzel modern bir BIOS arayüzü görüyoruz hem de BIOS güncellemelerini ileride olabilecek sürprizlere karşı arttırdıklarını yine görüyoruz. Bu kesinlikle daha güven veren ve güzel bir gelişme. Tabii ki anakart güncellemeleri her zaman <laughs> sürprizlerle doludur. Yeni bir işlemci geldiği zaman update etmeniz gerekir. Hesaplı anakartlarda göremeyeceğiniz Flash BIOS button ve Clear C M O S button'da öyle bir durumda kaldığınız zaman yeni nesil işlemciye geçerken hayatı çok kolaylaştırıyor. BIOS güncellemelerinde ve herhangi bir hata olduğunda sistemi resetlemede, temiz hale getirmede bunları kullanabiliyorsunuz. Flash BIOS ve Clear C M O S çok işe yarıyor. Keza anakartın dediğim gibi arkasında U S B tip C on gigabit portlarından üç tane olduğunu göreceksiniz. Bu inanılmaz modern bir özellik ve çok nadir anakartta bir tane tip C arkada oluyor ya da birden fazla tip C'yi çok nadir görüyorsunuz. Bu modelde kesinlikle artık yeni nesil burada demiş ve tip C'ye daha yaygın bir geçiş yapmış. Özellikle de çevre birimleri kullanırken bu çok önemli.
Karşılaştırmak için Pro B sekiz yüz elli P modeline baktığımızda arka tarafta sadece bir, iki tane tip C olduğunu görüyoruz. Aslında bu modelde de sayıyı arttırmışlar. Ve yine Flash BIOS button ve Clear C M O S button'ı arka tarafta görebiliyoruz. Flash BIOS işlemleri için U S B takacağımız yerde anakartlarda işaretli. Aynı zamanda dikkat çeken bir yenilik de Ethernet portlarının kapasitesinin artması. İki anakartta da beş gigabit Ethernet var arkadaşlar. Network üzerinden ister iş dosyalarından N A S'a bağlanın, ister sistemler arası bir bağlantı kurun. Bu çok güzel. Ve Wi-Fi yedi ile zaten kablosuz hızlar da artmış durumda. Wi-Fi altıya göre yedinin hız yanında stabilite güncellemeleri de var ama henüz daha network ve router ekipmanının yazılımının çok güncellenmediğini, testlerin birbiriyle çok tutarsız farklı sonuçlar verdiğini de söylemem lazım. İlk denediğim Wi-Fi yedi modemlerdeki güncellemeler sonrasında testleri tekrar yaptığım zaman performansların ciddi şekilde değiştiğini görebiliyorum. Henüz daha yeni standartlar ama merak etmeyin, ileride modeminizi, router'ınızı güncellediğiniz zaman anakartınız bunları destekleyecek. Ha, laptoplarda ve masaüstü bilgisayarlarda olan yongalar güncel. Router ve modemlerdekiler daha çok güncelleniyor. Onu da söylemem lazım. Yani bağlandığımız cihazlarda daha yol var bence. Yine güncel yongalardan Realtek'in A L C kırk seksen yongası kullanılıyor. Çevresinde ekstra burada ses bileşenlerini de görebiliyorsunuz. Şuradaki çizgilerin ne olduğunu merak ediyorsanız eski incelemelerimizde çok anlattık ama anakartta P C B'de sinyal ve ses, yani parazitin ses yongasını etkilememesi için P C B'de arada yalıtım var. Yani P C B ile tek parça gibi üretiliyor, maliyeti arttırmıyorlar, ayrı bir ses kartı gibi. Fakat arada yalıtım yaparak paraziti engelliyorlar. Sesin daha temiz olmasını sağlıyorlar. Arka tarafta zaten bir optik çıkış ve mikrofon girişiyle bir ses çıkışını görebiliyorsunuz. Arka taraftaki bağlantıların sayısı da gayet güzel. Yine bu tarz anakartlardaki önemli fiyat farklarından bir tanesini sistemi toplarken çok farklı fanları takarsanız görüyorsunuz. Şimdi yine iyi bir örnek ile daha iyi bir örneği karşılaştırmış olacağım ama sağ üstte bakarsanız bunda üç tane fan, bunda iki tane fan bağlantısı göreceksiniz. Ben böyle dört tane pin gördüm mü kontrol edebilir fan bağlantısı görüyorum. Bir tanesi C P U fan bir, bir tanesi pump sistem, sıvı soğutmanın pompasını takacağınız port, diğeri de sistem fan bir. Alt kısma baktığınız zaman J R G B, J R G B V iki nokta bir gibi bağlantıları ve sistem fan beş altı bağlantılarını yine görebiliyorsunuz. Tabii ki bu bağlantılar sistemde çok fazla fan varsa gerekli. Ama en hesaplı anakartlarda bu kadar fan header olmadığı için fan çoklayıcı kullanmanız gerekiyor. Ve kasanın soğutmasını sessiz hale getirmek ve fanları kontrol etmek daha zahmetli hale geliyor. Nasıl konfigüre etsem, splitter koydum, oldu olmadı gibi. Hızlı mı çalıştı, yavaş mı çalıştı, fanlar tam devir döndü mü? Tam kontrol sağlamanın en güzel yolu bu header'lara bağlamak. Depolama yuvalarının da tam boy A T X'e daha çok olduğunu söylemiştim. Oraya dönmek gerekirse iki tane M iki Gen beş X dört bağlantısı var. yüz yirmi sekiz gigabit, bir tane M iki Gen dört çarpı dört altmış dört gigabit, bir tane Gen dört çarpı iki otuz iki gigabit, dört tane SATA altı gigabit. Yani bol bol disk bağlayacak bağlantımız mevcut. Alt kısımda da P C I Express beş X on altı tam boy bir yeni nesil ekran kartı bağlayacak portun altında yine P C I Express dört X on altı ve P C I Express üç X bir portlarımızı görebiliyoruz. Niye bunu hala tam boy yapıyorlar derseniz bağlantı kartlarınız vardır. Tam boy uysun diye bu şekilde yapıyorlar arkadaşlar. Bazen kısa bazen uzun yapılıyor. Bunların kaç X olduğunu aslında şuradaki pinlerin nereye kadar geldiğine bakarak da bazen görebiliyorsunuz. Burada pinler sona kadar giderken buradaki sokette sadece başlarda bağlantı pinleri oluyor. E, bunlar tabii ki B sekiz yüz elli yongasının yanı sıra işlemci ve bu yonganın birlikte kontrol ettiği bir anakart tasarımında güçlü bir işlemciyle birlikte tam performansı verebiliyor. Yani M iki S S D'lerinizden tam performans almak için güncel bir sistem kullanmanız gerekiyor. Eski işlemciler de destekleniyor ama A M beşte zaten çok eski bir işlemci yok. A M dörtte bu biraz daha takip edilmesi gereken bir konu oluyordu. A M beşte artık gönlümüz çok rahat. Bu anakartta normal anakartlarda görmediğiniz ekstradan dikkat etmeniz gereken bir şey ekstra P C I Express güç bağlantısı. P C I Express portundan beslenen cihazların düzenli güç aldığını garanti etmek için ekstra bir sekiz pin bağlantı var. İşlemcide iki tane sekiz pin güç bağlantısı görüyorsunuz. Bir tane zaten yirmi dört pin ana güç bağlantısı var. Normalde yetmiş beş wattı P C I Express portu buradaki porttan alır verir. Ama çok fazla M iki yuvası koyunca doğal olarak M ikilerde P C I Express Gen beşe çıkınca diğer P C I Express yuvalarına da bir şey takarsanız diye böyle bir destek, böyle bir garanti altına alma yapmışlar. Sistemlerde genelde çökmeler, kararsızlıklar ve problemler arkadaşlar aslında ucuz anakarttan kaynaklanıyor. İşlemci ve RAM arızasından çok anakartın güç beslemesinin yetersiz olması daha yaygın karşılaşılan bir problem ama tespit etmek çok zor oluyor. Yani teori ile pratik arasında ciddi bir fark oluyor o noktada, onu söylemem gerekiyor. Pratikte karşılaştığımız sorunlarda genellikle en giriş serisi Yonga'nın en ucuz anakartlarının yaygın olduğunu görüyoruz. İşin sıkıntılı kısmı tam da bütçesi dar olan kullanıcılar daha fazla sıkıntı çekmiş oluyor. Bütçesi daha geniş, daha üst model alan kullanıcılar daha az sıkıntı çekiyorlar. Aslında problemi çözmek için elinde daha çok para olanlar daha az problemle karşılaşmış oluyor. Tabii onların da karşısına çıkabiliyor. En üst düzey anakartlarda bile ne yazık ki teknik problemler olabiliyor arkadaşlar. Buna rağmen M S I'nin güvenilir ve sağlam anakartlar yaptığını yıllardır zaten biliyoruz. Şimdi beş gigabit R A N konusunda dikkat etmemiz gereken konu şu. Realtek'in seksen bir yirmi altı V V beş gigabit L A N'ı kullanılıyor burada.
Burada Action'un on gigabit yongaları bundan çok daha güçlüydü. Ama Realtek'te artık ucuzlatmış yongaları ve beş gigabit'e kadar bu işi çıkartmış. Demek ki iki buçuk ve beş gigabit yongalarda önümüzdeki dönem anakartlarda daha ciddi bir yaygınlaşma göreceğiz. Eskinin yüz megabitleri tarih oldu. Gigabitler standart oldu. Artık gigabitleri de ufak ufak geride bırakacağız gibi görünüyor. Bence güzel gelişmeler. Bilgisayar dünyası yavaş ama sağlam adımlarla ileriye doğru gidiyor. Özellikle bu yeni nesil anakartlarla ilgili en önemli noktalardan bir tanesi, biliyorsunuz Windows onun sonuna geldik. Windows on birde T P M'li sistemlere ihtiyaç duyuyor. Yani yeni nesil işletim sistemi güncellemeler, güvenlik güncellemeleri, performans güncellemeleri ve daha fazlası için artık Windows on bir devrindeyiz. Ve olan işletim sistemi devamlı güncelleniyor. Dikkat ettiyseniz bir Windows on iki, Windows on üç sürümleriyle şu an karşılaşmadık. Microsoft yapay zekaya odaklanırken elindeki işletim sisteminin Copilot özelliklerini geliştirmeye özen gösteriyor. Ve Windows onu artık desteğini keserek Windows on birde T P M güvenlik yongalı sistemlere odaklanıyor. Bunlarda da T P M bağlantısını yine yapabileceğiniz ek bir yuva var. T P M'de destekleniyor. Özellikle yeni nesil zaten işletim sistemini desteklemeyen hiçbir anakart artık piyasaya çıkmayacak. Bunu özellik olarak bile anmamamız gerekiyor ama bilgi vermek açısından söyleyeyim dedim. Güç beslemesinin öneminden bahsetmişken işlemci çevresindeki güç bileşenlerinden de bahsetmeden olmaz. Aslında eskiden buradaki güç bileşenlerine çok bakardık ama günümüzde kalite çıtası çok yükseldi arkadaşlar. on dört artı iki artı bir Duet Rail güç sistemi var. seksen amperlik S P S burada veriliyor. Aynı zamanda bunun üzerinde şurada soğutma da var. Yani hem güç bileşenlerinin sayısı çok, hem kapasitesi yüksek, hem de üzerlerine gelen bir adet soğutmamız da mevcut. Bunların yanında yine dikkat edecek noktalardan bir tanesi Easy Debug L E D'in de bulunması. Debug L E D olmadığı zaman arkadaşlar bir anakart ne kadar iyi olursa olsun işlemci mi, anakartın kendisi mi, ekran kartı mı, ne arızalı, niye çalışmıyor, RAM mi uymuyor konusunda sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Burada da dört adet RAM yuvası var. Maksimum iki yüz elli altı gigabayt belleği destekliyor. D D R beş sekiz bin dört yüz artı M T'leri overclock modunda destekleyebiliyor. Tabi bilmeniz gereken şey şu, yüksek hızlı bellek kullanacaksanız iki tane bellek kullanacaksınız yüksek hızlı. dört tane ve çok yüksek kapasiteli takarsanız maksimum hızlara büyük olasılıkla çıkamayacaksınız. O noktada altı binlerde kalmak daha mantıklı olacaktır. sekiz bin ve üzerini kullanacaksanız da M S I'nin kendi sitesinde uyumluluk listelerine, uyumlu RAM'lere bakmanızda fayda var. A M D'nin RAM seçmesi efsanedir. Hep, e, başımıza gelmiştir. Geçtiğimiz yıllarda A M D ve Intel için özellikle RAM seçmek ve piyasada bulmak bazı noktalarda azap olmuştu. Fakat günümüzde bu durumun da iyileştiğini ve RAM uyumsuzluklarının bayağı bir azaldığını söyleyebiliriz. Piyasada bulacağınız çoğu RAM ile sorunsuz bir deneyim yaşayacaksınız ama kontrol ederseniz işiniz garanti olacak.
Yine bir gaming anakartı ile bir Pro anakart arasındaki en büyük farklardan bir tanesi daha yüksek bellek frekansları, daha stabil bellek frekansları arasında bir seçim yapmak. Genellikle bu tür anakartlarda en yüksek bellek hızlarını overclock etmek değil, sakin, stabil ve hatasız çalışması ön plana alınarak bir tasarım yapılır. O yüzden o kadar yüksek bir overclock potansiyeli genellikle sunulmaz arkadaşlar. E tabi şimdi sekiz yüz yetmişli anakartlar da var ama fiyatlar arkadaşlar gerçekten yukarıya doğru çıkıyor. O yüzden M S I MAG B sekiz yüz elli Tomahawk Max Wi-Fi anakartı fiyat ve performans dengesinde çok iyi bir yerde. Tam boy A T X olup her şeyi hem güzel destekliyor. Bunun M A T X yani Micro A T X olan sürümü de yine hesaplı ve güzel bir seçenek. Ama yuvaya daha fazla ihtiyacı olan, elinde önceki M iki S S D'lerini takıp kullanmak isteyen, her şey S S D'de olsun ben artık mekanik diskten bıktım diyenler için de güzel seçenek. Yine SATA desteği olmasına karşın kasanın önünde de modern bir kasa kullanıyorsanız U S B üç ve U S B tip C bağlantısını da yine kasaya buradaki portlardan rahatlıkla verebiliyorsunuz arkadaşlar. Anakart ile ilgili ek detayları merak ederseniz sitemizdeki makalede var. Yine anakart kitapçığı üzerinde kontrol ettiğinizde M iki S S D'lerin ve SATA S S D'lerin konfigürasyonunda hangisi hangisinden band genişliği alıyor gibi uyarıları görebiliyorsunuz. En çok bakılması gereken noktalar bunlar arkadaşlar. Evet, sizlerle birlikte M S I MAG B sekiz yüz elli Tomahawk Max Wi-Fi anakartı inceledik. Pro B sekiz yüz elli P Wi-Fi'da yanında bir konu mankenliği yaptı. Yeni nesil A M beş A M D işlemcili bir sistem toplayacak olan kullanıcıların özellikle oyun ve yüksek performans ihtiyaçlarını karşılayabilecek. Bununla birlikte keselerini en ekstrem godlike anakartlar kadar, e, yoğun şekilde yormayacak güzel tam boy A T X bir anakartı sizlerle birlikte baktık. Aynı zamanda son birkaç yıldır bilgisayar toplamadıysanız da bilgisayar toplama ile ilgili bilgilerinizi bu anakartın özelliklerine bakarken tazelemiş oldunuz. Yeni videolar görmek istiyorsanız Technopat'a abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.